No one can stop it.
Muhtemel büyük bir savaşa 3-4 ay kaldı.
Üçüncü Dünya Harbi mi çıkacak? Bu tür endişelerle sık sık karşılaşıyoruz. Ancak unutulan bir şey var. Biz bu dünyaya eğlenmek ve vakit geçirmek için gelmedik. Allah'ı tanımak, ona hizmet etmek ve hayatı onun rızasına uygun yaşamak için buradayız. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Geçmiş ümmetlerin başına gelenin başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Bu ayette bize imtihanlara dayanmanın ve Allah'ın rızası için çaba sarf etmenin önemini hatırlatıyor. Geçmiş ümmetlerin başına gelenler bize birer ibret vesilesidir. Allah her zaman mazlumların yanında olmuş, adaleti sağlamıştır. Firavun'un zulmü karşısında Allah, Musa peygamber aracılığıyla ona cevap vermiştir. Ancak Firavun iş işten geçtikten sonra tövbe etmeye kalkışmıştır. Allah da tövbesini kabul etmemiştir. Hayatımızın zorluklarıyla karşılaştığımızda Allah'a iman edip ona yönelmeliyiz. İbadetlerimizle Allah'a yaklaşmalı, tevekkülümüzü güçlendirmeliyiz ki zor zamanlarda da sarsılmayalım. İşte o zaman Allah'ın bize vereceği imtihanları lezzetli bir rıza makamına dönüştürebiliriz. Unutmayalım ki Allah bir ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Eğer inandıysanız kazanacak olan sizsiniz. Dünya harbi ve benzeri endişeler aslında hayatımızın birer sınavıdır. Bu sınavlara hazırlıklı olmak bizi Allah'ın rahmetine ve lütfuna daha da yaklaştırır. Allah her zaman adil bir şekilde imtihanlarımıza cevap verir ve bize doğru yolu gösterir. Geleceğe umutla bakmalı ve her an Allah'a yönelerek hayatımızı onun rızası doğrultusunda şekillendirmeliyiz. İmtihanlarımızı sabırla karşılayıp Allah'ın yoluna gitmek için çaba göstermeliyiz. Ya sen?